6 ayrı suç kaydı olan erkek arkadaşım beni 12 kez bıçaklayarak boğazımı kesti. Ben Şebnem Şirin, işte benim hayat hikayem. Hayatıma gözlerimi yumduğumda 25 yaşındaydım. Erkek arkadaşım tarafından saat sabah 6 civarında Pamukkale ilçesinde tartıştık ve tartışma sonucu erkek arkadaşım katilim oldu. Beni 12 kez bıçaklayıp ardından boğazımı kesti. Ve orada hayatım sona ermişti. Evet, bizim ülkede kadın cinayetleri bitmiyor. Kadınların seslerini, bağrışmalarını, şiddete maruz kaldıklarını görmezden geliyorlar. Lütfen haksızlık karşısında hiçbir kadın susmasın. Sesinizi duyurun, bu cinayetler son bulsun. Biz kadınlar çok güçlüyüz. Her şeye rağmen, herkese rağmen. Olay yerinden kaçan katilim olan erkek arkadaşım ağırlaştırılmış müebbet aldı. Hikayemin sonuna geliyorum. Dinlediğiniz için teşekkürler.